Evet, evet, evet.
Gerçekten abi yani sağ olsun.
Allah razı olsun.
Evet.
Estağfurullah Sayın Valim, o sizin önderliğinizde oluyor yani
Evet.
Ama bu son, sonu çok güzel olacak çünkü bizde çok atölye var çalışan.
yoksa.
Bizim ihtiyacımız var.
İnşallah.
Mesela bir penye grubu dikecek atölye olsa devamlı iş göreceğiz.
Evet.
Ama kızlar iyi yetişsin. Ne yaparsanız iyisini yapın.
En iyisini, en titizini böyle.
Temizini. İdare eder yok.
Tabii.
İyisini. Bu idare eder yok. Hep iyi. Hep ileriye.
En iyisini. Tabii tabii tabii.
Tabii tabii. İle, yani en iyisi öyle.
Yani.
Bir ben okul tekstili yapıyorum. Özel kolejlere giyim yapıyoruz. Her tür mal var bizde. Eşofmandan tut, lakostan, pantolondan, triko her şey var. Gönderseniz İstanbul'a bizim
Göndereceğim.
Ne yapabilirsin ki?
atölyede bir grup üzerinden
Mesela bu işi adam biz keşfettik.
Zaman, zamanı tespit edin.
Vali
Ben her türlü
Tabii tabii.
bizde sıkıntı yok.
desteği yaparım.
Her çalışıyoruz.
Başka bir beklentimiz yok. Yeter ki
Hanımlar çalışmak istiyor, onun için
Evet, çok istiyorlar.
Seçtikten sonra geldik.
Mutlu oluyorlar yani.
Çok memnunuz gerçekten. Bir atölye bile olsa, şöyle yüz kişi bile olsa, yüz tane iş demek.
Duymuştum ben de onu yani. Hayır.